Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizleri dünyanın dört bir yanından gelen milyonlarca Müslümanın aynı amaç uğruna toplandığı İslam'ın kalbi sayılan Mekke'ye götürüyoruz. Hac sadece bir ibadet değil, ruhun arınışı, nefsin terbiye edilişi ve Allah'a olan bağlılığın en büyük göstergesidir. Kimi zaman gözyaşları, kimi zaman tebessümlerle dolu olan bu kutsal yolculuk her Müslümanın hayatında unutamayacağı bir dönüm noktasıdır. Bu videoda Mescid-i Haram'da kaydedilmiş en özel, en duygusal ve en unutulmaz anlara şahitlik edeceğiz. Belki daha önce hiç görmediğiniz bu sahneler, kalplerin nasıl Allah'a yöneldiğini, insanların nasıl dualara sığındığını ve hac ibadetinin nasıl derin bir anlam taşıdığını gözler önüne serecek. Burada dualarla Kabe'ye sarılan hacıları, yıllarca birbirinden ayrı kalmış kardeşlerin kucaklaşma anlarını, Arafat'ta ellerini semaya açıp gözyaşları içinde dua eden insanları ve hac ibadetinin farklı aşamalarında yaşanan eşsiz görüntüleri göreceksiniz. Hac insanı sadece Allah'a değil, aynı zamanda kardeşliğe, dayanışmaya ve sabra da yaklaştıran bir ibadettir. Burada hiçbir insan diğerinden üstün değildir. Kimi varlığını geride bırakıp Allah'a sığınmaya gelir, kimi hayatındaki tüm hatalardan arınarak yeni bir başlangıç yapmak için bu kutsal yolculuğa çıkar. Kimi ise sadece bu manevi atmosferi solumak, birlik ve beraberliğin ne demek olduğunu bizzat hissetmek için burada olur. Mekke'nin sokaklarında yankılanan dualar, Arafat'ta edilen tövbeler ve şeytan taşlama sırasında yaşanan heyecan, hepsi bu kutsal yolculuğun bir parçasıdır. Bu kutsal anları kaydeden hacılar belki de hayatlarında ilk ve son kez bu topraklara ayak basıyor. O yüzden yaşadıkları her anı içlerine çekerek bu yolculuğun her saniyesini anlamlandırarak geçiriyorlar. Gözlerindeki yaşlar, dillerindeki dualar ve kalplerindeki niyetlerle Allah'a en yakın oldukları anları yaşıyorlar. Kabe'yi gördüklerinde gözyaşlarına boğulan insanlar, Rahmet Dağı'na çıkarken içleri umutla dolan hacılar ve Safa ile Merve arasında yürürken dua eden Müslümanlar, hepsi aynı duygular içinde Allah'a yönelerek bu ibadeti tamamlamaya çalışıyor. Bu video yalnızca hac ibadetini yerine getirenlerin değil, izleyen herkesin yüreğine dokunacak. Burada yaşanan anlar yalnızca orada bulunanların değil, ekran başındaki her Müslümanın ruhuna hitap eden görüntüler. Belki bir gün siz de bu kutsal yolculuğa çıkacaksınız. Belki de bu görüntülerle o anın hayalini kuracaksınız. Hac ibadetinin manevi atmosferini evinize taşıyan bu görüntüler belki de hayatınıza yeni bir bakış açısı kazandıracak. Şimdi bu özel anlara tanıklık etmek için birlikte yola çıkalım. Kutsal toprakların huzurunu hissetmeye, bu manevi yolculuğa ortak olmaya hazır mısınız? Eğer bu görüntüler size dokunuyorsa videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve daha fazla kutsal anı izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi arkanıza yaslanın ve bu eşsiz yolculuğa bizimle birlikte çıkın.
İlk sahnemiz sosyal medyada geniş çapta paylaşılan dokunaklı bir video. Bu görüntü savaş nedeniyle birbirinden ayrılan Suriyeli iki kardeşin Mekke'de hac sırasında buluşma anını gösteriyor. Hadi birlikte izleyelim. İkinci sahnemiz oldukça duygusal bir anı içeriyor. Burada hacıların Arafat'ta Rahmet Dağı'na tırmandığını görüyoruz. Hem erkekler hem kadınlar, yaşlılar ve gençler hep birlikte dağa tırmanıyorlar. Gelin bu anları birlikte izleyelim. Üçüncü sahnemiz Safa ile Merve arasında say yapan hacıları gösteriyor. Özellikle küçük bir çocuğun say yaparken görüntülendiği sahne oldukça güzel bir kare oluşturuyor. Hadi izleyelim. Dördüncü sahnemiz hacıların şeytan taşlama ibadetini yerine getirdiği Mina'daki Cemerat bölgesinden. Ancak burada sosyal medyada büyük yankı uyandıran ilginç bir sahne var. Bir kişinin taş atma şeklindeki tuhaf hareketleri birçok kişinin tepkisini çekti. Ayrıca bazı insanlar bu kişilerin psikolojik rahatsızlıkları olabileceğini belirtti. Beşinci sahnemiz Kabe'nin önündeki Mescid-i Haram'ın şu anki halini gösteriyor. Hac ibadetinin kutsallığını ve coşkusunu gözler önüne seren bu görüntüleri birlikte izleyelim. Ve böylece bu kutsal yolculuğun en özel anlarına birlikte tanıklık ettik. Mekke'nin manevi atmosferini, hac ibadetinin getirdiği huzuru ve milyonlarca Müslümanın aynı amaç uğruna bir araya gelişini izledik. Belki bu görüntüler bir gün sizin de bu kutsal topraklara adım atmanız için bir ilham kaynağı olacak. Belki de kalbinizde derin bir huzur hissi bırakacak. Hac sadece bir ibadet değil, bir dönüşüm, bir yenilenme, bir arınma yolculuğudur. Burada herkes eşittir. Herkes aynı kıyafetler içinde aynı duaları eder, aynı niyetle Allah'a yönelir. Dünyanın dört bir yanından gelen milyonlarca insanın tek bir yürek olarak aynı noktada buluşması İslam'ın en güçlü yanlarından biridir. Bu yolculuğun her anı, her duası, her gözyaşı bir ibadettir. Eğer bu videodaki anlar sizi etkilediyse, ruhunuza dokunduysa ve size ilham verdiyse lütfen yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Siz daha önce bu kutsal toprakları ziyaret ettiniz mi? Hac yapmayı hayal ediyor musunuz?
Sizin bu yolculukla ilgili hislerinizi ve düşüncelerinizi duymak bizim için çok kıymetli. Ayrıca bu anlamlı videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın ki daha fazla insan bu kutsal atmosferi hissedebilsin. Kanalımıza abone olarak kutsal topraklardan daha fazla özel anı ve manevi yolculukları izlemeye devam edebilirsiniz. Allah bu ibadeti yerine getirenlerin haccını kabul etsin ve henüz bu fırsatı bulamayanlara da en kısa zamanda bu kutsal yolculuğu nasip etsin. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Selam ve dua ile.